Sırf senin için olacak bir amel bana bildir ki onu işleyeyim der. Ulu Allah Hazreti Musa'ya, ey Musa, benim için hiçbir dost edindin mi?
Onun dışında yok.
Yine benim adıma hiç kimseye düşman bildin mi? Diye buyurur. Bunun üzerine Hazreti Musa anlar ki, Allah katında en sevimli amel, onun için sevmek ve onun namına düşmanlardan nefret etmektir. Ubeyde İbni Cerrah radıyallahu anh der ki, Peygamberimize bir gün Allah katında en değerli şehit kimdir diye sordum. Bana şöyle cevap verdi. Allah katında şehitlerin en yüksek derecesi, zalim bir valinin karşısına dikilerek iyiliği emredip kötülükten alıkoymaya çalışırken öldürülen kimsedir.
Evet. Evet.
Zalim vali onu öldürtmediği takdirde ne kadar yaşarsa yaşasın artık onun defterine günah yazılmaz.